Vallahi.
Var ol, var ol.
Kara Mehmet de sol böğrümde yereli, yereli, yereli.
Bir ateş ver abim Oğuz, bir ateş ver.
Güleşime de de döner kuzgun sarsalar.
Dedenizin yanına varın, dedenizin.
Antep'in dağları da dumanlı dağlar. İçerim yanıyor da kanam, gözlerim ağlar. Şu zalim derdim cihanı dağlar. Gelmeciyle bu dağlarda seni avlarlar.
Kurt geldi kurt.
Anandan babandan yerden ayrı kalanlar.
Gel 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 gel.
Var ol, var ol.
Çok sevmişsin amcalar.
Karakolda ayna var, ayna var. Hadi.
Karakolda ayna var, ayna var.
Ayna var.
Kız kolunda damga var, damga var.
Gözlerin
Gözlerinden bellidir devriyem.
Kadir Ağa.
Sende kara sevda var.
Var ol, var ol.
Yürü de fosforlu, sende kara sevda var.
Vay vay vay, yürüyor yürüyor.
Tren yolu iskele iskele,
İskele, iskele.
Duyuyorsun değil mi Tolga?
yarım gitmiş askere askere. Aylar değil, yıllar değil Cebriye, nasıl geçer dört sene? Yürü de fosforlu, nasıl geçer dört sene?
Oğlum. Dört seneymiş ya. Dört sene de çok ya. Eyvallah.
Eyvallah Kadir ağa, eyvallah.
Şerefsizin yoksa benim çıktım.
Kasım oturan bunu.
Aldı götürdü beni ha.
Oturan İstek çoğaldı istek.
Karakola gittik gittik geldik ha.
Ya arkadaş üstümü başıma deyip durma şunu.
Abi adam.